Bir yer dün akşam böyle gözüme ilişti. Oraya gidip görmek istiyorum.
Çok şey istiyorsun.
Hayatta her zaman iç sesimiz kulağımıza bir şeyler fısıldar. Ancak biz bu sesi her zaman duyamayız. Bazen de duymamazlıktan geliriz. İç seslerimiz bize sadece büyük kararlar alırken değil, yaptığımız her harekette, attığımız her adımda da fısıldamaya devam ediyor.
Buraya bir şekilde geliyorsun yani.
Biz de onu duymaya ve dinlemeye her zaman özen gösteriyoruz.
Rotadan Çıktınız her cuma beIN İZ'de.
Artık beIN Connect uygulamasını Smart T V, Apple T V veya Android T V'nize de indirebilir, bu programı dilediğiniz zaman izleyebilirsiniz.